Sizlerle beraberiz.
yirmi beş Mayıs iki bin yirmi iki Çarşamba, Vizyon Marka, Ankara Üniversitesi.
Bugün standlarımızda binlerce hediye dağıtmaktayız. Kotex standında çemberi en uzun çeviren üç arkadaşımıza sırasıyla bin beş yüz, bin ve beş yüz T L'lik Kotex paketi hediye ediyoruz.
Buraya bugün on üç markayla geldik. Aroma, Altı Yıldız, Oriflame, Kotex, Uniball, Tada, Logitech, Bedbir, Obilet,
Ayrıca Altın Yıldız standında ise kart eşleştirme oyununu oynayıp en hızlı yapan üç arkadaşımıza bin, yedi yüz ve beş yüz T L'lik hediye çekimiz mevcut. Yanında bulunduğumuz
Doğanay,
labirent oyununu
Knorr ve burada Biffle ve McFit'le yer alıyoruz. Her markanın oyunu var, yarışması var. Şu anda saatimiz on bir buçuk. Yemekhane açılıyor. Burası mükemmel geçiyor. Hava sıcaklığı bugün yirmi dört derece.
birinci arkadaşımıza günün sonunda.